Bien perro.
Bu Alper. Almanya'da doğan Alper, Stuttgart altyapısından yetişip üst seviyede oynama yaşına geldiğinde ikinci takımda değerlendirilmeye karar veriliyor. Burada verdiği performans ile şimdi Avrupa'da kayda değer kulüplerden güzel teklifler gelmişti. Tabii ki öncelik en üst ligde oynayan bir kulüpte oynamak. Seçenekler arasında sadece en dikkat çekici olan Premier Lig'e yükselen Ipswich'ti. Tabii Stuttgart'ta keyifler yerinde olsa da bir karar vermemiz gerekiyordu. Yani Premier Lig'in kariyerimiz açısından en iyi olacağı kesindi. Tabii fiziksel kalitemiz onu kaldırır mı?
Nasip de varsa.
Premier Lig şu an bizim için sıkıntı olabilirdi ama burada aldığımız tecrübeyle çoğu kulüpte oynayabilecek düzeye gelebilirdik. Yani biliyorsunuz çok ünlü bir söz vardır.
5 yemezsen büyüyemezsin. Öbürü 8 yemişti. 8'i yemezsen bir gün onları yenmeyi düşünemezsin.
Chelsea'den 5 yiyeceksin ki UEFA
5 yiyeceksin ki UEFA alacaksın. Bir gün birinden 6 yemezsen Real Madrid ertesi sene yenemezsin abi. Büyük mağlubiyetler yaşamazsan büyük zaferler kazanamazsın.
Gelişimimiz açısından en iyi kararın bu olacağı yönünde fikir birliğine varılmasıyla imzayı attık. Stuttgart'tan havalanmadan önce aklımıza ufak bir şüphe geldi, yalan yok. Yani Almanya'da sonuçta kötü bir lig değildi. Burada da kariyerimize devam edip üst basamaklara rahat bir şekilde çıkabilirdik. Ha tabii Premier Lig'e göre biraz daha geç olurdu. Uçaktan indikten sonra direkt tesise gittik. Hocamız Kieran bizi tesiste ekibiyle beraber karşıladı. Sağlık kontrolüne girdik de neyse ki hiçbir şey çıkmadı. Ter içinde kalmışız. Şu iki lavuk arkadan bakıyordu. Gittim dedim hayırdır oğlum siz falan. Yanlış anladın abi, tanışmaya falan geldik deyince iyi tamam dedim. 20 numaralı Ipswich formasını üzerimize geçirdik. Objektiflere de şekilli şüküllü pozlar verdik. Eski takımımızdan dramatik bir paylaşım geldi.
Oğlum ağlattın lan beni.
Bir gün elbet birinci takım deriz mesela. Buraya transferimiz hakkındaki duyurunun şöyle bir yorumlarını okuyalım dedim ki. Yani şimdi bu adamlık mıdır?
Bu kadar alçaklık olamaz.
Tabii ön yargılar normal, anlayışla karşılamak lazım olabilir. Genç olduğumuz için insanların bizim hakkında iyi düşünmesi için daha çok yolumuz var. Bu şeylere alışmamız gerek. Ama göstereceğiz bunlara. Premier Lig olunca bir tık antrenman programı yoğunlaşıyordu. Tabii bizim de bazı konularda çalışmamız gerekecekti. Teknik heyetin verdiği rapora göre hız konusunda elektrodevle yarışıyormuşuz. Ben bunu kabul etmiyorum. Yavaş olabiliriz ama etkimiz büyük. Neyse ki verilen antrenmanı hakkıyla yapmaya çalıştım. Yaşadığımız yer bir ilçeydi. Yani öyle büyük bir kent olmadığından yapacağımız en iyi şey tesiste takılmaktı. Stuttgart'ta halimizden şikayet ediyorduk, daha beterine denk geldik. Olsun, en azından gelişimimize odaklanırız. Hedeflerimiz burasıyla sınırlı değildi. Daha büyük, daha köklü bir takım lazımdı bize. Takım bir hazırlık maçı ayarlamıştı. Bizim için çok büyük bir şanstı. Çünkü şu an gelen eleştirileri belki bir nebze sustururduk. Kafamız azıcık rahatlamış olur. 57. dakikada yedeklerden oyuna girecektim. 6.5 reytinge Kieran hocamız ikna olmuş gibiydi. Bir pozisyon kaçırdık. Bir an bizim numaramız yandı, korktuk, yalan yok. 64. dakikada takıma penaltı kazandırmayı başardım. Bize vermeseler de takım değerlendirdi. 80. dakikada topu defanstan kaparak bir gol atmayı başardım.
Alper direkt burada. Ey yavrum be. Maçı bu gollerle kazandık. Maçın oyuncusu ödülünü almıştık. Yüzümüz eşek gibi gülüyor he. Hoca ben de bu işten rahat ol dedim. Götün kalkmasın, valizini boşaltmadın daha dedi.
Ayıp oluyor hocam.
Maddi olarak harbiden iyi gidiyorduk. Gerçi çok değil ama iyidir baba, iyidir. Para kazanıyorsak değerlendirmek gerek. Şu İngilizceyi falan iyi konuşmak için dil hocası tuttuk. Ayrıca kişisel gelişim önemli diye özel bir antrenör tuttuk ki gelişimimiz konusunda yardımcı olsun. Özellikle şu eksik yönümüz olan hız konusuna odaklanmak gerek. Zaten zararlı bir alışkanlığımız yok. Her türlü gelişiriz diye düşünüyorum. Tabii planlar bir yönde. Yine bir hazırlık maçına çıkıyorduk ve 11'e hoca bizi yazmıştı. Şu kafa toplarını hala alamıyoruz. Hem de bu boy ve zıplamaya rağmen. Şuna bak. Hadi be Alper, hadi. 45. dakikada bencilliği bir kenara bırakıp ilk asistimizi yapmayı başardık. Geliyor oğlum, Premier Lig'in yeni sefiri geliyor. Antrenmanda tamamen şahsi hedeflerimiz için serbest vuruş çalışmak gerekiyordu. Yani vuruşlar güzel de daha bu konuda gidecek bayağı bir yolumuz var. Serbest vuruş konusunda iyi olmamız Alper'in şahsi meselesidir. Hazırlık maçında golümüzü atıyoruz zaten, o kısım bende. Teknik ekip bizi alkışlamaya başladı. Hocam Premier Lig'de de görürsün dedim. Bakacağız uğraştırma deyip geçiştirdi bize. Lig maçı gelmişti malum. Listeyi de panoya astılar. Ucundan bir baktım ki harbiden kral bizi 11'e yazmış. Yüzünü kara çıkarmayacağım usta. Premier Lig için yetersiz bir kadro ama burada kendimizi gösterirsek çok üst takımlara rahat gideriz. Neredeyse herkesin gözü bu ligde. İlla bir yerden alırız topu. En kötü bir Arabistan kulübü bile tuttursak paraya para demeyiz yani. İlk maç Norwich ile olacaktı. Bir nebze de olsa bizim skalamızdaki bir takımdı. Tabi heyecan var şimdi, yalan yok. Böyle bir atmosferde maça çıkacağız sonuçta. Kadrolar dev ekrana yansıyınca orada kendimi gördüm.
Evet, oğlun artık başardı anne.
Çok iyi pozisyonlar yakaladık. Kaleyi zorlamamıza rağmen bir türlü skoru değiştiremiyordum. Performansımız yerlerdeydi. Sonunda hoca bizi oyundan almaya karar verdi. 74 dakikada isabetli şutumuz bile yoktu. Yani olur böyle şeyler. İlk maçın günahı olmaz diyeceğim de.
Zoruma gidiyor.
Halledeceğiz beyler, halledeceğiz. Bizimle kalın. Takım maçı kazanmış olsa da içten içe şansımızı kötü kullandığım için üzülüyorduk. Türk Zlatan olma yolunda ilerliyorduk. Sosyal medyada performansımızdan dolayı kendimizin de memnun olmadığı yönünde bir paylaşım yaptım. Bazı tepkilere hak veriyoruz eyvallah da bu nedir dayı ya? Eleştirinin de bir dozu var yani. Ama büyük sayfalar nedense bizi övüyor he. Ulan Alper, bu güveni boşa çıkarma. Ha gayret be. Tekrardan maça çıkacaktık. Bu seferki rakip Birmingham City'ydi. Bu karşılaşmanın bizim parladığımız maç olması gerekiyordu. Duyulan güvenin boşa çıkmamasının en iyi yolu buydu. Mükemmel yakalamamıza rağmen ucundan kaçırıyorduk. Fakat 46. dakikada takım penaltı kazandı. Ve tabii ki penaltıyı işin ustasına, yani bize bıraktılar. İlk Premier Lig golümüzü penaltıdan atmayı başarmıştık. Nasıl seviniyoruz be, şuna bak. Tabii maçı kazandık, yüzler gülüyor. Bu sefer hoca da penaltıdan da olsa bir gol attığımız için keyfi yerindeydi. Bu hafta da Everton ile karşılaştık. 34. dakikada inanılmaz bir çalımımızla beraber ceza sahasına kadar girdim. Ama berbat vurduk.
Deniyoruz, şansımız olmuyor derken 69. dakikada oyun görüşümüzü kullandık. Tabi o da var. Sadece gol atan bir forvet değil sonuçta. Premier Lig'deki ilk asistimizi de bu vesileyle yapmış olduk. Ulan yavaştan yavaşa açılıyoruz he. Bu çizgiyi bozmadan şımarmadan oynamamız lazım. En ufak file işimizi zorlaştırabilir. Transfer sezonu bitti. Şimdi lig maratonu tüm süratiyle devam edecekti. Kötü olan Premier Lig'de oynayınca çok da dinlenemiyorsun. Maçlar zaten yorucu geçiyor. Aralar da kısa. Biraz hava alalım diyorum. Ipswich'te yapılacak bir şey de yok. Küçücük kasaba. Hocamız falan ödül alınca eğlenelim diyoruz. Tesiste langırt oynamaktan başka bir şey yok. Arada bir bilardo falan da çeviriyoruz tabii. Sosyal hayat derken hayatı elimize sosyali götür.
Hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Eski takım arkadaşlarımla buluştum. Dedim oğlum yaşadığınız yerin kıymetini bilin. Can sıkıntısından patlıyorum burada. Diyor ki Premier Lig'de oynuyorsun, dalga mı geçiyorsun bizimle? Haklı şimdi, ne diyebilirim ki? Ama yine de buranın hayallerimizden uzak olduğu gerçeği hiçbir şey değiştirmiyor. Leeds United ile karşılaşmıştık. Artık takımla da bağımız geliştiğinden dolayı inanılmaz bir taktiksel oyunda oynuyorduk. Gol yükünü rahat alıyordum, sıkıntı yoktu. Performans iyileştikçe hocanın gözündeki yerimiz sağlamlaşıyordu. Burası Premier Lig, 11'e saplanma işi o kadar kolay değil. Çalışacaksın, elinden geldiğini bırak gelmediğini de yapman gerekiyor. Öyle bir sistemde oynuyoruz. Yemeğimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin artık tatlıyı tamamen çıkardık hayatımızdan. Kilolu değiliz ama formumuzu korumak için bu şeyleri yapmamız şart. Tatlı deyince de aklıma şu video geldi.
Sen neden bu kadar çok tatlısın?
Biraz bitiricilik abanmak gerek. Gol kaçırma lüksümüz çok yok burada. Ayrıca uzaktan şut konusunda da ufak bir geliştirme işimizi kesinlikle mükemmel görecek. Tabi yerimizde durarak son vuruş yapma işini herkes yapar. Bizim daha farklı olmamız lazım. İdolümüz belli sonuçta. Onun izinden gidiyoruz. 9-8 nasıl bir skordur lan? Bu hafta çok kritik bir maça çıkacaktık. Arsenal karşısında deplasmandaydık. Şurada mükemmel oynayıp buraya transfer olma işi güzel olur ama. Hayal kurma Alper. Yalnız Arsenal formaları bayağı iyi he. Tarafsız yorum bak. Maçta güzel anlar yakaladım da Alper bu nasıl bir şanssızlıktır. Güzel bir pas attık ama oğlum nereye vuruyorsun ya? Kötü ilerlemiyorduk. Gol atamasak da yememiştik sonuçta. Çok güzel bir ver kaç yaptık da yine kaçırdık. Fakat 70. dakikada inanılmaz bir son vuruş yaparak takımımızı öne geçirmeyi başarmıştık. Alper ben buradayım diyor. Moraller yüksek tabi. Hoca gelmiş, rehavete kapılmayın. Daha önümüzde uzun yol var diyor. Hoca biliyoruz da 2 dakika sal be. Bu da kafa yani, 2 dakika dinlenelim dedik ama umursanmadı, orası ayrı. Şimdi Wolverhampton ile karşılaşacaktık ve son taktikleri aldıktan sonra sahaya çıktık. Bir gol attığımız maçı 3-1 kazanmıştık. Cadılar Bayramı'nda ne yapıyorsun diye mesaj geldi. Hayırdır lan? Sevabımızdayız. Okulda yardım bağışı tabii ki. Bazıları gösterişçi falan diyor. Biz içimizdekini biliyoruz usta. Yeni FIFA çıkmış, bir canlı yayın açmayalım mı? Açalım. Nereden peki? Tabii ki Kick. Peki ya siz o Kick hesabını takip ediyor musunuz? Yok. O zaman buraya kadar geldiysen hem takipliyorsun hem de beğeniyorsun bu videoyu. Kritik bir maça daha çıkıyorduk. City ile karşılaşacaktık. 16. dakikada futbol yüzümüze güldü ve penaltı kazanmayı başardım. Tabi golümüzü attık. Sürpriz bir şekilde 2-1 kazanmıştık. Oh be, bir rahatlama geldi. Fabrizio beni Stuttgart'ın istediğine dair bir haber yaptığını gördüm. Benim bu konuda bir bilgim yok. He ama olursa yer miyiz?
Nasip de varsa.
Liverpool ile karşılaşacağımız maçta nedense scout ekiplerinin özel olarak bu karşılaşmada beni takip edeceğine dair bir his gelmişti.
Götümden uydurdum.
Sadece oyunumuzu oynasak kafi bizim için. Heyecan yapmaya gerek yok.
Gelin bak, heyecan yapmayın ha.
İlk yarı kısır geçse de ikinci yarıda uzaktan şutumuz ağları sarsmayı başardı. Budur be. Nasıl keşfettim ama bu çocuğu diye seviniyor adam. Soyunma odasında herkesin bir morali düşmüştü. Maçı da kazanmıştık oysa ki niye herkesin böyle morali düşük anlamadım. Belki de gidecek olma ihtimalimdir diye düşündüm.
Yürü git ama.
Ligimiz devam ediyordu. Premier Lig'de oynayan birine göre gayet iyi bir performans gösteriyorduk. 19 yaşına basmıştım. Büyüyorduk. Yaşlandık falan diyeceğim de hala çok genciz ve Real gibi takımlarda oynamadan bize huzur yok. Tüm bedenimizi kullanacağız aga bu iş için. Premier Lig'de ayın oyuncusu ödülünü almıştım. Taraftarla fotoğraf çektiririz tabi, bizde ego yok. Ligi 6. sırada götürüyoruz. Eğer çok bir sıkıntı olmazsa en kötü seneye Avrupa kupalarına katılabileceğiz. Biliyorsunuz zaten Premier Lig'in yarısı Avrupa'ya gidiyor. İlla biz de nasipleniriz aradan. Chelsea ile kritik bir maça çıkacaktık. Yerimizi korumak istiyorsak burada alacağımız bir zafer bizim için çok önemliydi. Erken dakikalarda golümüzü atarak öne geçmeyi başardık. Ama maç 3-3 bitti. Lig devam ediyordu. Moralimizi bozma lüksümüz yoktu. Ligin son maçına çıkıyorduk ve Fulham ile karşılaşmıştık. Kayıpsız ilerlersek bir Şampiyonlar Ligi müziği duymaya yakındık. Tabi Avrupa'daki diğer kupalara da katılmaya okeydik ama Şampiyonlar Ligi gerçekten başka bir seviyeydi bizim için. 20. dakikada topu önümüzde bulduk ama tam şut çekerken yapılan müdahale sonucu çok kötü sakatlandık. Dizimizin döndüğünü hissetmiştik. Artık devam etmek imkansız hale geldiğinden oyundan alınmak zorunda kaldık. Alkışlar eşliğinde kenara gelmiştik. Taraftarın gönlünü almayı başarmıştık. Bazı MR, röntgen ve muayenelere tabi tutulduk. Neyse ki hastaneden sıra almamız gerekmedi. Doktor raporunu beklerken o kara haber sonunda geldi. Dizimizdeki burkulma sonucu sahalardan 4 hafta uzak kalacaktık. Geçmiş olsun mesajı gelmiş. Göt kadar yer olunca arkadaşlık bağları da sağlam oluyor tabi. Ligi 10. bitirmiştik. 36 maçta 27 gol atarak gol kralı olmayı başarmıştım. Değerimiz tam 45 milyona ulaştı. Çok iyi teklifler geldi. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek bazı takımlar da vardı. Fakat Stuttgart'tan teklif gelmesi kafamızı ufak bir karıştırmıştı. Geri dönebilirdim veya Roma'da Şampiyonlar Ligi macerasına atılabilirdim. Tabi İngiltere'de bir seçenekti. Kritik bir karar bizi bekliyordu. Kariyerimizi seçip Şampiyonlar Ligi'nde oynama şansı mı elde edecektik? Yoksa bizi yetiştiren kulübe ufak bir vefa borcu mu gösterecektik? Zaman bunun cevabını verecekti.